Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Şubat yirmi sekizde üzümlerimizi budamıştık. Budama yaparken bir tane video çekip sizlerle paylaşmıştık. Bu önümde görmüş olduğunuz üzümü videoda sizlerle budarken bazı arkadaşlarımız şöyle bir yorumda bulunmuştu. O budadığın üzümün sonucunu bizlerle paylaşmak ister misin diye. Arkadaşlar ben sizlere bunun sonucunu göstereceğim. Göstermeden önce şunu belirtmek istiyorum. Nisan on ikide biz zirai bir don olayı yaşadık ve bu don olayından dolayı sadece üzümlerimiz değil birçok meyve ağaçları zarar görmüştü. Mutlaka arkadaşlarımızın haberi vardır. Türkiye'nin yaklaşık otuz altı tane şehrinde zirai don olayı yaşandı ve bu don olayından dolayı bütün meyve ağaçları zarar görmüştü. Bizim Malatya'mızda biliyorsunuz kayısımız meşhur, kayısılar bile yapraklarına dahil, e, yapraklarına kadar yanmıştı. Ben arkadaşlar hemen sonucunu sizlerle göstermek istiyorum. Arkadaşlar iş, videoda bu açıdan izleyen arkadaşlar mutlaka hatırlayacaktır. Ben bu üzümü, üzümümüzü budamıştım. Ee, bazı sürgünlerini babam maalesef kesmiş. E, çünkü rüzgardan dolayı kırılmışlardı arkadaşlar bazıları. Bunları biz arkadaşlar bu üzümden kestik. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Babam bugünlerde kesmiş. Ee, bir, iki, üç, dört, beş dalını kesmiş babam. Çünkü çok sürgün attığından dolayı. Arkadaşlar budama sonucu görüyorsunuz yaklaşık iki metreye yakın sürgünler atmışlar. Ee, susuz da olmasına rağmen üzümlerimiz çok güzel çalışıyor. Ben diğer üzümlerden de sizlere örnek göstereceğim ama e, şu budadığım üzümü sizlerle paylaşmak istiyorum öncelikle. Yani ne şansa ise yani şu görmüş olduğunuz üzüm bağında meyve veren birkaç tane meyve ağacı tek var. Bütün hepsi yandı. Tomurcukları, gözleri çünkü patlamıştı o zaman don olayı yaşandığı gün. Ama arkadaşlar Allah'ın bir hikmeti benim bu budadığım üzümün üstünde maşallah üzümlerimiz var. Ben size üzümlerimizi göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz salkım kadar üzüm üstünde var arkadaşlar. Ama zirai don olayından etkilenmeseydi bu ağacımız emin olabilirsiniz on beş yirmi salkım üzüm olacaktı. Şimdi şuradan şöyle sizlere gösterelim. Bakın bazı çoğu göz yandı. Asıl meyve verecek olan gözler bunlardı zaten. Bunlar da yandı. Aşağıdan sürgün atan, tam dipten sürgün atanların üzerinde meyveler oldu. Şimdi bu benim budadığım üzümdü. Arkadaşlarımız dedi o üzümü paylaşır mısın dedi. Ya bak şunları da biz babamla beraber paylaşmıştık şuradakileri. Bunu da ben budamıştım. Yani benim budadığım üzüm diğerlerine göre maşallah daha güzel çalışıyor. Hatta bakın biz bu dallarını kesip buraya attık. Çünkü çok uzamıştı ve rüzgardan dolayı bir iki tane dalı kırılmıştı. Ben şimdi sizlere diğer üzümlerimizden örnek olarak bakın şunu göstereyim hemen. Zirai don olayından dolayı. Bakın bütün sürgünleri yanmıştı. Tekrardan sürgün atmaya başladılar. Bakın bir salkım üzerinde tek üzüm var. Yani bütün sürgünleri yanmıştı. Bakın burada da gösterebilirim. Bütün gözler yandı. Mesela burada bir tane tahannebi üzümümüz var. Erkenci üzümümüz. Bu biraz daha erken açtığı için bakın bütün sürgünleri yandı.
Yaklaşık üstünde on taneye yakın şey bırakmıştık. Üç göz üzerinden. Ama maalesef görmüş olduğunuz gibi hepsi yandı. Mesela burada da kırmızı üzümlerimiz var. Kırmızı üzümlerimize bile bakarsak mesela burada da bakın bir sürgünümüz tamamen yanmış. Tekrardan dipten sürgün atmaya başladılar. Ama arkadaşlar şöyle göz ucuyla baktığımız zaman maalesef genel olarak üzümlerimiz yok. Sadece sürgün var. Ama benim budadığım üzümde Allah'ın ne hikmeti ise maşallah üzerinde dokuz on salkım üzüm var. Nasip olursa bunu da yiyeceğiz. İnşallah arkadaşlarımız mütmain olmuştur diyelim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar, selametle kalın.